Merhaba, bu videoda sizlere ülkemizdeki ve Avrupa ülkelerinde bazı market ürünlerinin fiyatlarını karşılaştırdık. İzlemeye geçmeden önce bu tarz videoların daha sık gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenebilirsiniz. 1. Red Bull. Almanya satış fiyatı 1.25 avro. Türkiye satış fiyatı 7,5 TL. 2. Barilla makarna. Almanya satış fiyatı 1.20 avro. Türkiye satış fiyatı 5.75 TL. 3. Ayçiçek yağı 1 litre. Almanya satış fiyatı 8,5 avro. Türkiye satış fiyatı 27.90 TL. 4. Süt. Almanya satış fiyatı 0.90 avro. Türkiye satış fiyatı 7.45 TL. 5. 2,5 litre kola. Almanya satış fiyatı 2 avro. Türkiye satış fiyatı 8,5 TL. 6. 750 gram Nutella. Almanya satış fiyatı 5.25 avro. Türkiye satış fiyatı 27 lira 25 kuruş. 7. 75 mililitre diş macunu. Almanya satış fiyatı 2 avro. Türkiye satış fiyatı 20 TL. Bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir diğer videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.